Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie'nin sonsuz gardırobunu açacağız. Bu arkadaşlar aslında bende önceden vardı. Ama ben yine filmlerimde falan kullanacağım için size önceden göstermek istedim. Şimdi başlayalım hemen. Burada Barbie yazısı var. Şöyle açılıp kapanabiliyor bu. Burada taş döşemeleri var. Çok tatlı. Pespembe. Şöyle e, siyah çizgileri var. Önden bakalım böyle. Arkası da siyah. Yanları da şöyle göstereyim. Simsiyah. <clears throat> Bu arkadaşlar taşınabilir bir şey. Böyle buradan tutup istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Şurada da Barbie yazısı var. Evet. Şimdi hemen açmak istiyorum. Bunun içi dolu arkadaşlar. Dediğim gibi önceden almıştım. Dın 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 dın. Evet. Burada bir sürü eşya var. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım tanıtıma. Yani devam edelim. Buraya arkadaşlar isterseniz çanta koyabilirsiniz ama benim çok çantam olmadığı için ben buraya askılarla astığım, şuraya sığmayan eşyalarımı koydum. Aynısı. Şuraya da bir tane çanta koydum. Şurada arkadaşlar benim, yani bende olan sadece bir oyuncaktan çıkmış bir mankenim var. Bunu böyle giydirdim. Ee, içindeki elbise kendi elbisesi. Şu hırkayı ben kendim yaptım. Tasarım şeyinden. Burada da çantası var. Dediğim gibi çok az çanta olduğu için. Burada bir sürü ayakkabı var arkadaşlar. Sırayla hepsini göstereyim isterseniz. Şöyle. Bu aslında bir koleksiyonda varmış ama ben bunu başka bir şeyden aldım. Şöyle bu gardıroptan çıktı. Pespembe. Şurada da bu bir Barbie'den çıktı. Barbie'nin ayağında vardı. Bu iki bin on beş yeni yıl, ay nereye düştü burada. Bu iki bin on beş yeni yıl bebeğinin ayakkabısı arkadaşlar. Gerçekten çok hoş. En beğendiğim ayakkabılardan biri. Şurada bir yere düştü bir tanesi. Koyalım. Şurada bir tane ayakkabı var. Turuncu. Şurada da bir tane mor var. Ben sonradan toplarım. Şöyle bir çizmem var. Şu arkadaşlar Stella'nın ayakkabısı.
Şurada da bir perinin ayakkabısı var. Şimdi gelelim şuraya. Burada arkadaşlar benim kendi yaptığım bir moda günlüğü var. Kitap. Şurada çıkartmalar var. Elbiselerimi süsleyebilirim bunlarla. Burada Uno var. Buralarda da kıyafetler var. Evet arkadaşlar. Videom bu kadar. Ha bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer alacaksınız, ben şunları çıkartmaları gerçek sanmıştım. Öyle aldım. Yani büyük yanlış yaptım. İlk gördüğümde bu kapalıydı. Böyle gördüğümde tabii içinde gerçek raflar sandım. Bunlar gerçek sandım. Neyse. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.